Hristiyan Yardım Kuruluşu China Aid, Kutsal Kitap Savaşçısı olarak bilinen Chen Wensheng'in Ulusal Kongre'den önce Tanrı Sözü'nü sokaklarda paylaşmaması konusunda uyarıldığını, ancak baskıya boyun eğmeyen Chen'in eşiyle birlikte gözaltına alındığı duyurdu.
Hristiyan Yardım Kuruluşu China Aid, Kutsal Kitap Savaşçısı olarak bilinen ve Hengyang'daki Xiaoqun Kilisesi'nin üyesi olan Chen Wensheng'in Ulusal Kongre'den önce Tanrı Sözü'nü sokaklarda paylaşmaması konusunda uyarıldığını, ancak baskıya boyun eğmeyen Chen'in eşiyle birlikte gözaltına alındığını duyurdu. Kutsal yazıları sokaktaki insanlarla paylaşan Chen, "Kurtarıcımıza yücelik olsun, tövbe edin ve imanla kurtulun" yazılı tahta bir haç taşıyordu. Müjdeleme faaliyetleri nedeniyle sık sık tutuklanan Chen, polis memurlarını da defalarca İsa'ya iman etmeye davet etti. Bir hafta süren kongre öncesi yetkililerin kendisiyle konuşmak üzere Chen'in evini ziyaret ettiği belirtildi. 8 Ekim'de polis memurları Chen'i ve eşini öğle yemeğine davet etti. Chen, polis merkezine girdiğinde Tanrı sözünü paylaşmaya başladı. "İsa sizi seviyor ve sizi kutsasın" diyerek müjdeyi paylaştı. Polisler Chen'i Üç Benlik Kilisesi'ne katılmaya ikna etmeye çalıştılar. Kabul etmesi karşılığında çeşitli vaatlerde bulundular. Polislerin talebini reddeden Chen gözaltına alındı. İsa Mesih'i kabul etmeden önce madde bağımlısı olan Chen, müjdeyi rehabilitasyon merkezinde işitti ve iman etti. Resmi olarak kayıtlı olan sitelerin dışında İsa Mesih'in müjdesini anlatma faaliyetleri yasaklanan Çin'de Uluslararası Hristiyan Kurumu, ev kiliselerine yönelik baskılarla birlikte sokaklarda yürütülen müjdeleme faaliyetlerinin giderek zorlaştığını bildirdi. Hristiyanlığın büyüme hızı göz önüne alındığında 2030 yılına kadar dünya genelinde en çok Hristiyanın Çin'de bulunacağı düşünülüyor.